Merhaba arkadaşlar. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun. Bugün sizlerle Scratch programlama dili ile alakalı hazırlanmış bir eğitimin çekilişini gerçekleştireceğiz. Aranızdan 3 arkadaşa bu eğitim setini hediye edeceğim. Normalde kendi hazırladığım eğitim setini 23 Nisan'a yetiştirip herkese ücretsiz bir şekilde yayınlamayı düşünüyordum. Fakat yetiştiremedim. Bu yüzden ücretli olan bir eğitimi 3 arkadaşa hediye etmek istedim. Bu eğitim Gökhan Su tarafından hazırlanmış. Çekiliş sonucunda kazanamayan arkadaşlar üzülmesinler. Çünkü Udemy üzerinde Scratch ile alakalı ya da diğer programlama dilleriyle alakalı ücretsiz eğitimler yer almakta. Bu ücretsiz eğitimleri bulmak için Udemy'ye giriyorsunuz, udemy.com'a. Daha sonra Scratch diye aratıyorsunuz. Çıkan ekranda bütün eğitimler yer alıyor. Önce dil olarak Türkçeyi seçiyoruz. Ve daha sonra fiyat olarak da Free'yi seçtiğinizde Türkçe ve ücretsiz olan eğitimleri buradan bulabiliyorsunuz. Dediğim gibi çekiliş sonucunda kazanamadıysanız gelip Udemy'ye kayıt olduktan sonra, bu arada Udemy'ye kayıt da ücretsiz, Udemy'ye kayıt olduktan sonra bu eğitimlerden faydalanabilirsiniz. Evet, şimdi çekilişimizi gerçekleştirelim. Çekilişe katılan arkadaşlar bunlar. Çekiliş programını kendim yazdım. Yani herhangi bir yere güvenmediğim için oturup baştan yazdım. Şimdi çekiliş yap dediğimde bu arkadaşlar arasından rastgele bir şekilde 3 tanesine bu çekiliş sonucunda eğitim setini hediye etmiş olacağız. Evet, hayırlı uğurlu olsun diyorum. Evet, Yağız Baba, Manas Rahman Aslan ve Nursima Ağan'a bu çekiliş sonucunda Scratch artık çocuk oyuncağı eğitimini hediye etmiş olduk. Diğer arkadaşlar da dediğim gibi ücretsiz eğitimden faydalanabilirler. Bu arada bu videonun yayınlanmış olduğu kanala abone olursanız Scratch ile ilgili ya da diğer programlama dilleriyle ilgili eğitimlerimi görebilirsiniz. Sorularınızı bu kanal üzerinden bana iletebilirsiniz. Tekrardan Çocuk Bayramınızı kutluyorum.